Bekleyin burada. Sakin sakin bekleyin. Yani elinizden geldiği kadar sakin, anlaşıldı mı?
Siz önden buyurun müdürüm.
Hüsnü.
Biz de giriyoruz müdürüm. Başka yolu yok.
Hadi, hadi. Kolay gelsin müdürüm.
Burada olmamanız gerekir.
Ne yapacaksın? Dışarı mı attıracaksın beni?
Hafızan kuvvetli midir Mesut komiser?
Fena sayılmaz.
Güzel. Ama ben yine de bir hatırlatmada bulunayım sana. Dinle bakalım şunu.
Şu iznini çıkaramadığımız adam.
Kim abi?
Zekeriya mı?
Şşş. Ha, o. Mahkemeden teknik izleme izni çıkmamıştı hani.
Evet.
Girip bakıyorsun hemen.
Anlamadım.
Usta ne diyorsun sen ya?
Nasıl bakıyoruz abi izinsiz?
Başımıza iş alırız, olur mu öyle şey?
Ben alıyorum sorumluluğunu. Ver evrakı imzalayayım.
Abi yakarsın başımızı.
Kimseye yakmıyorum kızım. Yaz benim sicil numaramı altına. Bir şey olmaz. 40 tane soruşturma geçirdik. Bir tane daha gelir. Ne yapalım?
Usta dur bakalım.
Evet. Konuş bakalım, seni dinliyorum.
Bize ortam dinlemesi mi yaptınız lan? Yavşak!
Terbiyeni bozma.
Ben hayatımda böyle rezillik görmedim. Sen gördün mü Cemal? He?
Hiç bana sıçrama Arif. Elimizde kapı gibi mahkeme kararı. Sen ve ekibin kanunu çiğnedi. Usulsüz teknik takiple aldınız Zekeriya'yı.
Biz de Zekeriya'yı mı savunuyorsun sen?
Katilleriniz bayağı kıymetli.
Lafını bil komiser.
O Zekeriya iti hepimizi öldürüyordu. Az kalmıştı. Çok az.
Murat tamam.
Ya Zekeriya'yı falan geç Korkut. Sadede gel. Derdiniz ne?
Derdimiz falan yok. İşimizi yapıyoruz biz.
Hangi iş? Kimin işi? Şşş! Sakın aklından bile geçirme. Yazık olur aslanım sana. Çok yazık olur.
Komiserim. Otur!
Cevap ver bana Korkut. Kimsin lan sen? Kimin köpeğisin?
Kendine gel. Rolünü şaşırma Mesut. Sen sorguya çekilensin burada. Ben çekiyorum seni, ben!
Ben!
Ben komiser Mesut Güner'i. Sen beni sorguya falan çekemezsin. Feriştahım gelse çekemez. Niye biliyor musun? Ha? Niye? Niye biliyor musun? Çok basit Korkut, çok basit. Çünkü ben namusluyum. Sen namussuzsun. Seni milli oyuncak gibi kıçından kurup kurup üstüme salanlar var ya. Seni yemleyenler. Onlar da namussuz. Alayınız namussuzsunuz. İnanmazsan bu duvarlara sor Korkut. Ben komiser Mesut Güner'i. Bu dört duvar arasında çok kafa patlattım ben. Bu duvarlar şahit. Bu duvarlar biliyor. Bir tek masumun kanı bulaşmadı elime. Benim kursağımdan bir tek susam tanesi bile geçmedi. Hakkım olmayan. Anladın mı lan? Anladın mı lan orospu çocuğu?
Sen kime orospu çocuğu diyorsun lan?
Bırak!
He?
Çıkın lan ortaya! Müdürüm, müdürüm.
Ödeyeceksiniz bunu Arif. Çok fena ödeyeceksiniz.
Ne yapacaksın ha? Daha ne yapacaksın?
Bırakın lan beni! Bırakın!
Ne yapıyorsunuz lan? Çıkın! Bırakın! Bırakın lan, bırakın! Ne yapıyorsunuz?
Mesut abi!
Çıkın dışarı! Çıkın dışarı! Abi!
Abi!
Usta.
Çek! Abi! Abi!
Mesut!
Usta. Usta buradayız usta.
Abi!
Mesut iyi misin? Mesut!
Abi! Abi!
Al.
Teşekkür ederim. Of!
İyi misin?
Nesine iyi olayım müdürüm. Görmüyor musun halimizi?
Zor olacak demiştik ama değil mi?
Görecek onlar gününü. Daha yeni başladık müdürüm.
Cemal ne oluyor?
Ben de sana soracaktım aynısını. Neydi o sorgudaki olanlar?
Bırak sorguyu falan. Sen bizim ekibe ortam dinlemesi mi yapıyorsun?
Yapıyorsak da kendi kafamıza göre yapmıyoruz sizin gibi. Çıkartıp göstereyim mi mahkeme kararını?
İstemez. Adliyeye gidiyorum birazdan. Orada sorduracağım. Mesut'u biz sevk ediyoruz.
Nasıl olacak o iş? Gözaltı bizde adam.
Olunca görürsün. Varsa Mesut'un bir suçu, cezasını adalet verecek. Sizin elinizde sürünmeyecek.
Hadi Arda, biraz acele edelim.
Arkadaşlar, bir tane daha.
Bize de böcek ha?
Ayıp ediyorsun. Bizim neyimiz eksik?
Arif müdür de geliyor adliyeye. Savcı ile bizzat görüşecekmiş.
Gelsin gelsin tabii, iyi olur.
Usta, gireriz çıkamayız falan tunç muç biliyorsun.
Ya saçma sapan konuşma ya. Yürü hadi. Gel. Şşş, ne yapıyorsun sen?
Sevk etmiyor muyuz komiserim?
Ediyoruz da bu ne oğlum? Bu ne?
Delirtirler adamı.
Hadi bir denesene o kelepçeyi takmayı. Hadi dene.
Usta tamam.
Karışma sen ya. Hadi aslanım hadi. Yap bir yiğitlik, bir dene. Hadi oğlum taksana.
Tamam, gerek yok komiserim, buyurun.
Geç usta geç.
Abi haber bekliyorum.
Tamamdır. Burası sende.
Hı hı.
Herkes bir yerlerde koşturuyor Pınar. Ben de ne zaman gördüm Ali'yi hatırlamıyorum.
Başka bir şey yok değil mi Leyla? Bak saklamazsın değil mi bizden?
Deli misin, ne saklaması? Bekletiyorlar hala Rıza babayı. Bir değişiklik yok gerçekten.
Sorsana, görebilir miyiz gelsek? 5 dakikacık da olsa görebilir miyiz?
Annem soruyor da gelsek görebilir miyiz?
Duydum ama maalesef. Biz de giremiyoruz yanına. Belki şu gözaltı bitince savcılık sevkinden yapabiliriz bir şeyler. Ama kesin değil bak. Söz vermiş gibi olmayayım.
Anladım tabii. Haberdar edin bizi ne olur. Ali'yi görürsen de söyle.
Tamam. Merak etme.
Nasıl vaziyet?
Nasıl olsun?
Aramaya korkuyorum. Ne soracaklar? Ne diyeceğim? Öyle zor ki. Her şey geldi bizim başımıza. Artık bundan beter olmaz derken... Rıza baba.
Yapma ne olur.
Vallahi söylerim Rıza babaya. Çıkınca basar fırçayı bak.
Tamam, tamam.
Ne durumdayız?
Aynı komiserim. Böceklerin tutanaklarını hazırladık. Dosyaya aldırdık.
Tamam. Bakın hepinize söylüyorum. Rıza Baba ile temasımız kesik. Ama olur da yanına giren, görüşen falan olur. Mesut abinin durumundan bahsetmek yok.
Tamam, merak etme.
Tunç için de geçerli aynısı. Daha ne olup bittiğini anlayamadık. Arayıp babasını sorarsa geçiştiriyoruz.
Tamamdır.
Beklerken boş durmayalım. Şu savcının bıraktığı Zekeriya. Nerededir adresi, ailesi? Kim var kim yok bir dök bakalım Arda.
Tabii komiserim, hemen.
Şunları da işleyelim Yasemin.
Tabii komiserim.
Rıza Baba için ek gözaltı vermiş savcı. Bekletecekler daha. Bitmedi yani. Bitmedi, bitmedi anasını satayım, bitmedi ya.
Tamam kardeşim, tamam, tamam, tamam. Geçecek, geçecek.
İdari soruşturmanın neticesini hemen paylaşacağız sizinle savcım. Teşekkür ederim gösterdiğiniz kolaylık için.
Ben şimdi serbest miyim yani?
Müdürünün dediği gibi soruşturma neticesini bekleyeceğiz buradaki dosyan için. Yalnız müdürüm...
Buyurun.
Siz bence netice beklemeden üstünüze düşeni yapın memurunuzla ilgili.
Anlayamadım savcım. Neden peşin hükümlü davranalım ki? Bitsin soruşturması Mesut komiserimin, bir kusuru varsa yasa ortada. Cezası neyse alır.
Orası tamam da bu asayiş ekibiyle ilgili tuhaf şeyler duymaya başladık. Amirinden memuruna kadar ortalık çalkalanıyor. Rahat edersiniz diye dedim.
Ne? Ne duydunuz da ne biliyorsunuz da ne konuşuyorsunuz ya?
Tamam Mesut, tamam. Çıkalım.
Müdürüm.
Tamamdır.
Hele şükür be usta, hele şükür.
Eyvallah. Ne dedi savcı tam çıkarken öyle müdürüm?
Seni açığa almamı tavsiye etti. Hatta tavsiyeden fazlası. Aba altından sopa gösterdi diyelim.
Ne demek ya?
Ne olacak şimdi?
Ne yapacaksınız?
Bilmiyorum. Sonra düşünürüz, hadi çıkalım.